Hüsniye, seninki geliyor. İşte erkek buna derler. Yürüyüşe bak, havası da caba.
Ondaki hava otomobil lastiğinde de var.
Aa, bastığı yeri titretiyor, sen ona bak.
Şu gelenlere bak Fatma! Ne var acaba?
Ne olacağı belli, Hüsnü'yle dövüşecekler. Ne söylemişti unuttun mu? Sana yan bakanı kese kağıdı gibi patlatacaktı. Gelenler sana yan bakmış olmalı. Ama Hüsnü onları çatır çutur yer.
Beş kişiyle başa çıkamaz. Hüsnü'yü iki saniyede pestil ederler.
Demek Hüsniye'ye siz yan baktınız ha?
Evet, ben yan baktım.
Hangi gözünle?
Sağ gözümle.
O gözüne bir çakayım da bir daha göremeyesin.
Heh. Çak da görelim.
Çakayım da gör. Hey! Hey! Var mı ulan başka yan bakan? He? Var mı lan? Var mı diyorum?
Gördün mü kim kimi pestil etti? Sana şaşıyorum Hüsniye. Böyle kuvvetli, cana yakın, seni seven bir erkeğe yüz vermiyorsun.
Kavgacı erkeklerden hoşlanmam. Bu tip erkekler karılarını da döver, pestillerini çıkarırlar.
Ne olur iki tokatta kocam vursa?
O iki tokat sonra on tokat olur. Sonra da yediğin dayakla hastanelik olursun.
Aa!